Hem kaldıraç hem de palanga sistemi içeren bir sorudan başlayalım. Bir kere makara ağırlıklarımız yok. Soruyu çözerken önce buna dikkat edin. İki aşamalı bir soru. Birinci aşaması burası. Yani palanga sistemi, önce burayı halledeceğiz. İkinci aşamamızda kaldıraç kısmı. Daha sonra burayı halledeceğiz. Hangisinden başladığınızın bir önemi yok. Ama ben yine soldan başlayayım. Makara ağırlıkları olmadığı için direkt buradan başlıyorum. Bakın burası F. İstediğiniz yerden gidebilirsiniz. Burası da F. Ve şu alt dengeden iki F. Denge atacaksınız buraya. Daire atıp denge yapacaksınız. E burası da iki F. Yine daire atıp şuraya denge yaparsanız buranın dört F olduğunu görürsünüz. Artık dört F olduğunu bu ipin belirlediğimize göre ağırlığı önemsenmeyen de bir çubuğumuz varmış. Bu sefer kaldıraç için şu noktaya göre, desteğe göre moment aldığınız takdirde burası P oldu. dört F çarpı dörtten eşittir P çarpı iki dersiniz. Burada soruda diyor ki P F kuvvetinin kaç katına eşittir? Burada P'nin sekiz F olduğunu söyleyebiliyoruz. Simya yayınlarından kolay sorulardan başlayıp soru çözümüne başlayalım. Elimizdeki sistem var. Buna göre ipteki gerilme kuvvetinin ne kadar olduğunu söylüyor. Şimdi burasının beş P olduğunu belirlediniz. Aynı ipteki gerilmeler aynı olacağına göre burası da beş P. Şimdi şuraya denge atın. Buraya denge attığınız zaman yukarıya doğru bir beş P'niz var. Aşağıya doğru bir iki P ağırlığınız var ve aşağı doğru bir T ip gerilmeniz var. Buradan T ip gerilmenizin ne olduğunu hemen bulabilirsiniz. Sorularda ilk dikkat etmeniz gereken şey makara ağırlıklarının verilip verilmediğidir. Burada P ağırlıklı makaralarla kurulan bir sistemden bahsediyoruz. T bir bölü T iki oranını sormuş. Şimdi makara ağırlıklarını P olarak verdiyse hemen ilk önce onları şu şekilde P olarak ele alayım. Bunları aldıktan sonra artık bir yerlerden denge atarak başlayabilirsiniz. Ben önce şuradan başlayacağım. İki ip olduğu için bunu daha önce söylemiştim. Eğer yükün bağlı olduğu makarada, yani en alttakinde iki ip varsa aşağıdan başlayıp yukarıya doğru çıkın diye. Şimdi burada üç P var. P'de makara ağırlığınız var. Toplam dört P. Bu ipteki gerilmeler o zaman iki P, iki P olarak paylaşılacak. Sonra dengeyi buraya atın. Şimdi buraya denge attığınızda yukarıda T biri görüyorsunuz. Aşağıda P cisminin kendi ağırlığı var ve aşağıdaki ip gerilmesinde de iki P olduğunu görüyoruz. Bu durumda T birin üç P olduğunu rahatlıkla söylerim. Şimdi gelelim sağdaki T ikiye. Şimdi burası iki P idi. Aynı ipteki gerilmeler aynı olduğuna göre buradaki gerilmeniz de iki P olacak. E ben buraya denge atarsam eğer sol tarafta iki P'niz, sağ tarafta iki P'niz, bir de ortada P'niz var. Yani makara ağırlığınız da var. O zaman T ikinin değeri beş P olacaktır. T bir bölü T iki oranımız da bu şekilde çıkacak. Değişik sorular çözmeye çalışıyorum mümkün olduğu kadar ama ana mantığı anlamışsınızdır artık. P ağırlıklı makaralardan bahsediyor. Yine makaralarımızın ağırlıkları var. F kuvvetinin büyüklüğü P olduğuna göre X'inkinin ne olduğunu sormuş. Şimdi önce şuradan başlıyorum bakın. X'i bilmediğim için şu kısımdan dengeye başlıyorum. Şimdi burası P. Aynı ipteki gerilme P olacak. E bir de makara ağırlığımız var P kadar. O zaman yukarıdaki ipteki gerilmemiz üç P olacaktır. Aynı ipteki gerilmeler aynı olduğu için buradaki gerilmemiz de üç P. Şimdi üç P sol, üç P sağ, bir de makara ağırlığı yedi P bu ipteki gerilme olacak bizim için. Devam ederseniz buradaki gerilme de zaten yedi P. E artık şuraya denge atıyoruz. Gördüğünüz gibi sadece denge atacaksınız. Aşağıdaki X cisminin ağırlığı yedi P, on P, on bir P olarak çıkacaktır. Bir yükselme sorusu K ve L cisimleriyle ilgili. Şimdi burada şurasının hemen ben L olduğunu, burasının da L, aynı ipler L. Bu durumda iki L eşittir K olduğunu, yani L ile K arasında bire iki oran olduğunu görebiliyorum. Bu durumda da yollar arasında da bire iki oran olacak. Şimdi diyor ki L yere çarptığında, L yere çarptığı zaman sekiz H'lık bir yol alır. O zaman K bunun yarısı kadar yükselir diyeceğim. Yani dört H kadar yükselir. Yerden yüksekliğini sormuş. Bu durumda dört H, iki H daha altı H olarak cevap çıkacaktır. Özgün yayınlarından bir soru, açılı bir soru. Bir de onunla çözelim. Gerçi konu anlatımında bunlardan bahsettik. Şuradan başlıyorum. Burası F kadar. Aynı ip F. Burada da F. Burada da F'imiz var. Şimdi makara ağırlığı yok demiş. O zaman burası bizim için iki F olacak. Şimdi ben bunu kuvvet olarak sağ tarafa düzgün bir şekilde gösterirsem sol tarafta dik olarak F'imiz var. Ortada iki F'imiz var. Ancak sağa doğru şu şekilde bir F'imiz var. Bu tarafa doğru bir T ikimiz var ve aşağı doğru da bir P'miz var. Burada kuralı bozan sağdaki açılı arkadaş. Bunu hemen bileşenlerine ayırıyorum. Ayırdığım takdirde burası F cos elli üç yapıyor. Yani sıfır altı. Yukarısı da F sin elli üç yapıyor. Yani sıfır sekiz. E bu durumda artık yukarıdakiler aşağıdakilere eşit olacak. Soldakiler sağdakilere eşit olacak. Benden T bir T iki oranını istemiş. Şimdi T bir T iki oranını bulabilmek için benim şuraya bir denge atmam lazım. Şu kısma. Bu kısma denge attığım takdirde ben T birin üç F olduğunu söyleyebiliyorum. Bakın burada üç F'iniz var. T iki için de şurayı kullanacağım. Buradan da T iki değerinin sıfır virgül altı F olduğunu görüyorum. Bu durumda T bir bölü T iki dediğimiz takdirde üç bölü altı bölü on ters çevirip çarptık. Buradan otuz bölü altıdan cevabınızın beş çıktığını söyleyebiliriz. Yükselme ile ilgili bir soru. L cismi H kadar çekilirse K ne kadar yükselir tarzında bir soru. Şimdi bunların hareketli makaralarda daima bire iki oran varlığını söyledik size. O yüzden ben burayı eğer H kadar çekersem, bakın bu ters hareketli makara, dikkat edin. Ters hareketli makara demek kenarlarda iki ip, ortada bir ip. Bu yukarıya bakıyor. Bu düz hareketli makara, bu ters hareketli makara. Şimdi buna göre sanki bu kuvvet gibidir. O zaman buradaki ipiniz H bölü iki kadar olacaktır. Çünkü bu H'ın yarısı döndürmeye, yarısı ötelemeye gidecek. E burası da H bölü iki kadar hareket ediyor yol olarak. E burası düz hareketli makara. Demek ki bu kısım H bölü dört kadar hareket ediyor. E burası da düz hareketli. Demek ki K H bölü sekiz kadar hareket ediyor. L cismini H kadar aşağı çektiğim takdirde K cismi H bölü sekiz kadar yukarı çıkacak. Soruları biraz zorlaştıralım. Verim sorusuyla devam edelim. Şimdi herhangi bir soruda verimle ilgili bir kavram gördüğünüz takdirde şu aklınıza gelmeli artık kesinlikle. Verim dediğimiz şey yükün yaptığı işin, ki buna H bir diyebilirim, kuvvetin yaptığı işe oranıdır. Şimdi bunu bu şekilde değerlendireceksiniz. Verim dediğimiz kavram bu. Şimdi bana verimin yüzde elli olduğunu söylediğine göre buradaki ifade yerine bir bölü iki yazacağımı hemen belirteyim. E, P dediğimiz şey ki burada G O, onu değiştirebiliriz. doksan olarak da vermiş. Şimdi doksan çarpı, burası çok önemli. H bir H iki yani yollarla ilgili ilişkiyi belirleyebilmeniz için kuvvet yük arasındaki ilişkiyi bilmenize gerek yok. Yolları belirleyebilmeniz içinse F'in hareket H kadar olduğunu söylersek, bakın burası hareketli makara. Hareketli makaralarda eğer iki ip varsa sağında ve solda bire iki oranı her zaman geçerli. O yüzden burası H bölü iki olacak. Niye bire iki oranı? Çünkü yarısı ötelemeye, yarısı dönmeye gidecektir. E burada da hareketli makaramız var. O zaman yükünüzün yükselme miktarı H bölü dört kadar. Bu yüzden doksan çarpı H bölü dört diyeceğim. Alta da F çarpı H adını vereceğim. Şimdi buradan işlem yaptığım takdirde bu H'lar gidiyor zaten. İşlem yaptırdığımız takdirde F'in kırk beş Newton olduğunu görürüm. Şimdi burada bana F'i sorsaydı cevabım zaten çıkmıştı. Onda problem yok. Yalnız her bir makaranın ağırlığını sorduğu için hemen tekrar bir parantez açıyorum. Eğer makara ağırlıkları olsa dahi yolla ilgili bir şey yapıyorsanız makara ağırlıklarını dikkate almayacaksınız. E, bu da onunla ilgili. Şimdi artık ben F değerini belirlediğime göre normal denge atarak yoluma devam edeceğim. Şurada bir makara ağırlığım var ki buna X dedim. Burada da bir makara ağırlığım var ki buna da X dedim. Şimdi bu durumda G'nin değeri doksandı zaten. Demek ki şu ipteki gerilmeler doksan artı X bölü iki kadar olacaktır. E şimdi aynı şeyi buraya alırsak bakın şu ipteki gerilme doksan artı X bölü iki kadardı. E bir X daha var. Bunlara düşen gerilme için de bunu tekrar ikiye bölüyoruz. Burada bir X kadar var dedik. Biz iki yazdık ilginç bir şekilde. Bunu tekrar ikiye bölüyoruz ve bu böldüğümüz kavram bizim için F'e eşit oluyor. E biz F'i de kırk beş bulmuştuk zaten. Şöyle bir denklem elde ediyoruz. Buradan gerekli işlemleri yaparsanız ki ben yapmayacağım, matematiği size bırakıyorum. X cevabınızın yani bir makara ağırlığınızın otuz Newton olduğuna ulaşacaksınız. İşlemler sizde, biraz uğraşın. Şu tip bir soruya bakalım. Hangilerinde kuvvetten kazanç veya kayıp yoktur diye sormuş. Bakın burada hemen F bir'dir burası. Burası da F bir'dir. Burası da F bir'dir. Yani birinci şekle baktığınız zaman F bir'iniz P'ye eşittir. İkinciye baktığınız takdirde F iki çarpı L eşit olacaktır P çarpı dört L'ye. Buradan L'ler gittiği takdirde bire dört oranı var. Burada kuvvetten kayıp var daha doğrusu. Çünkü P'ye elli verdiğiniz takdirde dört çarpı elliden F'i iki yüz uygulamanız lazım. Burada kuvvet kaybınız var. Burada herhangi bir şeyiniz yok. Buraya baktığımızda F üç, burası da F üç, F üç, iki F üç eşittir P'dir burada. Bu durumda F üç P bölü iki oluyor ki buradan kuvvetten kazanç var. O zaman cevabımız yalnız bir olacaktır. Başka bir palanga sorusunda makara ağırlıklarını iki P olarak vermiş. F'i de dört P olarak vermiş. G'nin büyüklüğünü istiyor. Biz normalde alttan yukarı doğru gideriz iki tane ip olduğu için ama burada G'nin değerini bilmediğim için alttan yukarıya gitmenin de çok fazla esprisi yok. Şimdi buraya dört P, aynı ip gerilmesi burası da dört P olduğu takdirde dengeyi buraya attığınızda karşınıza şu çıkar. Yukarıya doğru sekiz P'niz var. Aşağı doğru makara ağırlığınız iki P var ve bir ip gerilmeniz var. Bu ip gerilmesinin değerini altı P olarak buluyorum. Yani şu aradaki gerilme kuvveti altı P çıkıyor. Şimdi oradan devam edersem burası altı, aynı iptekiler altı. E, aynı olayı buraya yapacağım. Yukarıya on iki P var. Aşağıya iki P makara ağırlığı var ise eğer bu ipteki gerilmenizin değeri on P'dir. E, on P de burada var. Aynı şeyi buraya yapıyorsunuz. yirmi P yukarıya doğru iki P'si makara olduğuna göre G'nin değeri on sekiz P olarak çıktığını söyleyebiliyorsunuz. Şu ana kadar İşlem soruları yaptık. Yorum sorularına bakacağız biraz da. Yorum soruları ile işlem soruları arasında fark yok. Yorum sorusu olsa dahi yine işlem yaparmış gibi olayı ele almanız ve ortaya çıkarttığınız sonuçlara göre yorum yapmanız gerekiyor. Şimdi biz de buradan bu soruyu çözmeye çalışalım. Makara ağırlıkları yine önemsiz. Buna aşırı derecede dikkat edin sorularda. Böyle olunca şuradan başlayabilirim. Bakın şu kısımdan başlayabilirim. Çünkü hareketli makara olduğundan dolayı şurası L bölü iki olur bizim için. Devam ettirirsem şuradaki ip gerilmemiz de L bölü iki olacak. Şimdi aynı şekilde K'dan da yukarı çıktığım takdirde burası K bölü iki, burası da K bölü iki olacak. E ben artık ip gerilmelerini belirlediğime göre şuraya, şu kısma denge atacağım. Bu kısma denge attığım zaman yukarıda bir L bölü ikimiz var. Aşağıda bir K bölü ikimiz var ve bir de M'nin ağırlığı var. Buna göre denklem yazarsam eğer L bölü ikimiz K bölü iki artı M olacaktır. Şimdi elde ettiğim denklem bu ve ben bu denkleme göre bana verilen yargıları yorumlamaya çalışacağım. Kesinlikle doğrudur kısmını istemiş. Şimdi bunları birinci yargıdan başlayarak yorumlayalım. Şimdi matematiksel olarak dikkat edin. Eğer şuradaki M olmasa idi, bu durumda L K'ya eşit olurdu. Ama bir de M'nin etkisinin varlığını düşünürsek artık biz L'nin K'dan kesinlikle ve kesinlikle büyük olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden birinci yargımız bizim için doğru olacak. E aynı şeyi bu sefer K bölü ikinin olmadığını varsaydığımız takdirde, yani şurasını yok sayarsak L'nin iki M olduğunu görüyoruz. Yani L M'den zaten büyük. E bir de K bölü iki etkisi var. O zaman L de kesinlikle M'den büyüktür diyebiliyoruz. Bu iki yargımız doğru. bir ve üçümüz kesin doğru. Ama K ile M arasında herhangi bir yorum yapma şansımız bu denkleme göre yok. O yüzden bu konu hakkında herhangi bir bilgimiz yok diyeceğiz ve cevabımızı işaretleyeceğiz. Ve son sorumuz, özdeş cisimlerin serbest bırakılması durumunda Y cisminin Y noktasına ulaştığı zaman X'in ulaştığı konumu sormuş. Şimdi burada bir hareketli makara, yani burası X iken burası da X oluyor gerilme olarak. E burada bir hareketli makara olduğuna göre bire iki yol farkı var. Burada bire iki yol durumu var. Bu da Y'nin iki birim yol alması durumunda X'in dört birim yol alacağı anlamına geliyor. Demek ki bir, iki, üç, dört birim gidersek burada bulacağı noktayı da hızlı bir şekilde bulabiliyoruz. Soru çözmeye devam. Hepinize kolay gelsin.